Aa.
Poz vereyim hemen.
Bu salakların özel partinde ne işi var?
Bilmiyorum efendim. Bir karışıklık oldu herhalde.
Dua etsinler gazeteciler burada. Yoksa çoktan yaka paça dışarı atmıştım bunları.
Böyle bakar mısınız?
Neco buraya bak, buraya bak. Bir kere rolün büyük küçüğü olmaz. Ama oyuncunun olur.
Arkadaşım doğru söylüyor. Kendisine katılıyorum.
Bununla başrol oyuncularına bir şey mi demek istiyorsunuz?
Demek istiyor muyuz? Hı?
Yani yok.
Bilmem.
Yok. Yok.
Hayır, hiçbir şey demek istemiyorlar. Zaten gidiyorlar şimdi. Hadi beyler, hadi arkadaşlar, hadi.
Vay benim kankam gelmiş. Vay anam vay.
İşi bilir.
Benim kankam, benim hocam, benim arkadaşımdır kendisi, yönetmen.
Biz de arkadaşlarla sohbet ediyorduk.
Ya Pınar'ım, şöyle bir aradan çekilir misin lütfen?
Ya Fiko.
Hayır geridedir, çok öne çıkıyorsun ya, bu nedir böyle? Bir dönmeler, poz vermeler falan, ne oluyor?
Konuşuyorum.
Şöyle sen çok değiştirdi ama.
Ya Fiko.
Ya lütfen.
Bir dakika, biraz da ben konuşacağım.
Pınar burada poz ver, burada konuş yani. Hadi. Ha hocam.
Arkadaşlar kadroya nasıl dahil oldu?
Şimdi aslında...
Aslında önce beni aradılar.
He he.
Çok güzel, büyük bir rol var dediler. Sen olmazsan biz çekim çekemeyiz dediler.
Hı hı.
He.
Sensiz olmaz dediler.
He he.
Ben de çıktım geldim.
He, doğru diyor. Biz de atladık geldik şimdi, bilin mi? Meslek aşkı dediğin böyle bir şey olur yani. Kanına insanın bir kere girdi mi çıkmak bilmiyor.
Evet, girdi mi çıkmıyor yani. Yalnız kendisiyle başta frekansı tutturamasak da, problemler yaşasak da çok iyi anlaştık. Evet.
He doğru söylüyor ya, surata bak bak. Surattan meymenet yok, anladın mı? Surata bak. Ama kalbi temiz, anladın mı? Hatasını anladı, hemen özür diledi.
Aslında meymenet yok, doğru söylüyor ama bak gülümse. Bak aslında gördün mü ne kadar sempatik bir insan kendisi, ne kadar şuna bak, Allah Allah seni. Kendisi benim eskiden Yeşilçam'dan arkadaşım. Bu da benim karım, kendisi o da aktristtir.
Benim de yengem oluyor.
Çok pardon Pınar'ım, gel. Gel.
Gala hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne hakkında?
Gala hakkında.
Gala gerçekten gala gibi gala yani.
Çok güzel.
Bu gala taştı gala.
Evet, gala ki ne gala.
He he.
Evet, bu gala taşlı gala, çıngırı da.
Hey.
Vay, aramıza kara kedi girdi.
Evet arkadaşlar, herkes toplansın. Dizimizin 100. bölümü şerefine pastamızı keseceğiz.
Bravo, pasta.
Buyurun hocam.
Hocamız, değerli yönetmenimiz, buyurun. Buyurun.
Teşekkürler, teşekkürler.
Buyurun hocam.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet.
Sağ olun.
Evet.
Bir konuşma, bir konuşma lütfen.
Arkadaşlar daha nice 100 bölümlere inşallah.
Bravo.
Sağ olun.
Vallahi ne güzel konuştu.
Şöyle alayım. Heh. Böyle alırsak baş başa daha iyi bilin mi?
Oha Neco, oha olur mu lan? Dizinin starı bensem yani benle çekilecek. Gel. Hı, gel.
Hocam pardon, pardon. Şunu şöyle alayım. Hocamla aramızda bizim ayrı bir diyalog var yani.
Ulan Sidikli Neco, köyden seni ben getirdim. Bu projeye ben soktum. Utanmaz.
Ulan sen kime sidikli diyorsun lan? Bana mı diyorsun lan?
Ulan konuşma lan. Seni sidikli seni.
Senin yapacağın işin var ya. Ulan sen adam mısın lan?
Ulan tepeme attırma bir yönetmenle nasıl konuşacağını bilmiyorsun.
Ha? Konuşma.
Aha. O yaptı hocam.
Ben değil hocam. Bu arkadaş yaptı.
Yedim ulan sizi.
Hocam boşu boşuna bizi yiyip ne yapacaksın ya? Hazır pastaya bulanmışsın madem. Sansasyon da reyting demek. Aha biraz daha iyi hocam. Aha sana da biraz. Aha.
Ulan senin yapacağın...
Ulan gözüme niye...
Benim kafama ne atıyorsun lan?
Allah cezanı gözüme niye atıyorsun ya?
Adam mısın lan sen? Al lan bu pastayı.
Adil dövüş, adil dövüş ulan.
Bırak, bırak lan kafamı al.
Ulan senin yüzünden yönetmenle aram bozuldu ya.
Bırak.
Hocam ya bir dakika, sen niye beni tutuyorsun ya?
Hocam, hocam saldım mı saldım. Bırak lan, bırak. Kayıyorum lan burada. Bırak.
Seni ulan...
Senin yapacağın işi.
Sen
Bitirdim lan sizi.
Al iyi lan, al bunu ye lan.
bittin oğlum.
Al.
Ulan senin Neco var ya, sen bittin.
Bırak. Çekme kardeşim.
Ulan güvenlik.
Çek lan. Bırak.
Sen beni niye tutuyorsun hocam ya? Ya aha sana da.